Evet arkadaşlar, şimdi size e, kapak sayfası yapmayı öğreteceğim. Sayfa yapısı yani. Ekleden e, kapak sayfasından tıklıyoruz. Buradan herhangi bir kapağı seçiyoruz. Yazıları yazıyoruz. Ve ondan sonra seçimli kapak galerisini kaydet, geçerli kapak sayfasını kaldır gibi seçenekler vardır. Bunları e, kaydetmek istiyorsak kaydederiz, kaldırmak istiyorsak kaldırırız. Ya da e, Kontrol Z diyelim. Ekle menüsünde, sayfa düzeni menüsünde kenar boşlukları ayarlarından da kenar boşluklarını ayarlayabilir. Kullanılacak alanı e, kapağımızda hazırlayabiliriz. Kullanılacak alanları böyle ayarlayabiliriz. Yönlendirmesini yatay ve dikey olarak yine sayfa yapısını ayarlayabilir. Boyutu A dört olarak ayarlayabiliriz. Aynı zamanda buraya girdiğimizde kağıttan da ayarlanabilir. Kenar boşlukları kenar boşlukları seçeneğinden de ayarlanabilir.